Bize müsaade Fazıl Bey. Tekrar Allah analı babalı büyütsün, çok sevindik.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Ali'ye de selamlarımızı söylersiniz. Hayırlı günler.
Söyleriz tabii abi. Hayırlı günler. Buyurun.
Elmas, senin ne işin var burada?
Hakikaten ya. Ne işin var burada?
Merak etme Fazıl Bey. Ben de senin yanında durmak istemiyorum artık. İki laf söyleyip gideceğim. Senin yüzünden bütün Ürgüp beni konuşuyor. İffetim, namusum iki paralık oldu. Çarşı pazar kaynıyor.
Olmaz öyle şey. Kim nereden duymuş? Sen yanlış anlamışsındır.
Allah Allah. Gel o zaman kendi kulaklarınla duy. Vallahi ben bilmiyorum. Elmas aşağı, elmas yukarı. Memlekette mesele kalmamış gibi. Gel, gel.
Elmas çekiştirme.
Ben yanlış anladım ha? Gel de duy bakalım o çirkef sözleri.
Seyfi, arabayı hazırla.
Hemen Fazıl baba. Ya baba dur ya. Niye uyuyorsun bunun aklına ya? Nereye gidiyorsun şimdi?
Oğlum sen karışma.
Ben de geliyorum la o zaman.